Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha yazıyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Hatırlarsanız en sonki Laravel ve React entegreli WebRTC projemizde en son kayıt işlemlerini gerçekleştirmiştik. Bu sefer giriş işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bunları tek bir videoda yapmak yerine ayrı ayrı yapmayı düşündüm. Çünkü video gereksiz uzuyor. İkincisi de çok karmaşık bir şey olduğu için bu eğitim serisi içerisinde yani video daha çok uzadıkça bu sizlerin de yani biraz böyle odaklanma süresini de etkiliyor diyebilirim. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlamaya geçelim. Projemi başlatmıştım ben. Buradan Laravel'i başlattım. Buradan da React projemi başlattım. Yapacağımız işlem şu. Yine aynı Register'daki gibi Formik ve Yup'u kullanacağız kısmında. Daha sonrasında buradan yönlendireceğimiz için şey kısmına, bu ana sayfa kısmına yapacağımız işlem şu. İlk başta geliyorum buraya. With router diyorum. With router. Daha sonra inject. Inject'te neyi belirtiyorduk? Hangi store'u kullanacağımızı. Auth store. With router buraya dahil edeyim. Daha sonra observer. Observable değil bakın. Observer'ı seçtim. Buradan da login diye belirttim bunu. Buraya geldi. Inject ve Observer MobX React olarak geldi. Yapacağımız işlem neydi? Import formik from formik. Daha sonra yup'u ekleyeceğiz. Import yıldız port yıldız as yup from yup şeklinde dahil ettik. Bakalım burada bizim form elementi kapsayıcı bir element değil mi? Yapacağımız ikinci işlem neydi? Buraya form 2 gelip yapıştırmak. Buradan da kapattım. Form 2 geldim. Buradan aşağıya aldım. Buradan tamamdır. Kodları düzenledim. Initial values'dan yapacağımız ikinci işlem burada inputlarımızın içerisinde tutacağımız verileri burada saklayacağız. Neyi tutacağız burada? Email, password. Bunu yaptık. Daha sonra on submit. Ben burada butona bastığımda hangi metoda yönlenecek? Hemen bunu da ayarlayalım hızlıca. Constructor bir yazalım da ilk önce. Props kullanacağımızı belirtelim. Props handle submit.
Buradan geldim. Bir şey mi oldu? Yok. Values reset form set submitting şeklinde belirttim. Daha sonra buradan geliyorum. This handle submit'e yönlensin ben bu butona bastığım zaman şeklinde ayarladım. Buraya geliyorum. Validation schema yup object shape. Burada sağ kısmı da verebilirim. Kayıt kısmında yaptığımızda biraz hızlı geçiyorum. Çünkü orada anlattığım için. Sağ kısma, yani şu kısma bir tane kart ekleyebilirim. Oradan da kayıt kısmına ulaşabilirsiniz. Buraya geliyorum. Hangi veriler tutacağız? E-mail ve password. E-mail, yup, object, shape, düzeltiyorum. Yup object shape değil. Biraz ezbere gittim. String. Gelen veri bir string olacak. Buradan required belirteceğim. E-mail alanı boş bırakılamaz. Buradan e-mail'e de lütfen geçerli bir e-mail adresi giriniz. Bunu belirttim. Şifreye geliyorum. Password. Şifre alanı boş bırakılamaz. Buradan minimum 8 max 16 diyelim. Min 8, şifreniz 8 karakterden az olamaz. Max 16. Şifreniz 16 karakterden fazla olamaz şeklinde belirttim. Burada yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Error, touched, işte handle change, handle submit, on blur, handle blur, is valid, is submitting kullanmak için burada tanımlama yapıyorduk. Şimdi string interpolation açtım. İçerisine bunu, yani içerisinde bir obje belirtip ok işareti, buradan parantez açıyorum. Şuradaki x'ini kesip buradan buraya yapıştırıyorum. Buraya belirtiyorum. Errors, values, touched, handle change, handle submit, handle blur, is valid ve is submitting şeklinde belirttim.
Tip text olsun burası. Çünkü email olunca bize HTML'in kendisi bir böyle placeholder falan var ya. Burada bize bu girdiğiniz bir email değil şeklinde HTML vermesin, biz kendimiz validasyon yazacağız. Onu belirteceğiz burada. Value, values, email, on change, handle change, email, on blur, handle blur, name, email. Bunu buradan alalım. Daha sonra buraya gelip password olarak değiştirelim. Password. Bunu yazdıktan sonrasında buradan parantez açtık. Errors email varsa ve tıklanmışsa small style color red errors email. Bunu buradan alıyorum. Buraya kopyalıyorum ve değiştiriyorum. Password, password ve buradan da gelip password olarak ayarlamış oldum. Daha sonra bu butonumuza tıklandığında ya da buradakiler geçersiz olduğunda butonumuz pasif olacak. Hemen onu ayarlayalım. Is valid veya is submitting. On click handle submit şeklinde bunu ayarladık. Şimdi buraya gelip console log'la values'u yazdıralım. Karşımıza çıkacak mı? Buradan React App'i açıyorum. Giriş yapa geldim. Bakın, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Buradan deneme @hotmail ne oldu? Yanlış mı oldu? Deneme@hotmail.com 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 şeklinde belirttim. İnceleye geldiğimde buradan konsola bastım. Giriş yapa bastığımızda bakın e-mail ve password sıkıntısız bir şekilde gelmiş oldu bize. Buraya kadar tamam. Peki ben buraya verilerimi alıyorum. Ben bu verilerimi gönderip nasıl bir şekilde bu kullanıcının bilgilerini aldıktan sonrasında nasıl bir şekilde işleyip hem local storage'ime hem de MobX'e nasıl entegre edeceğim, yani bu veriyi nasıl bir şekilde MobX'e dahil edeceğim. Hemen onu yapalım. İlk başta const Navigate eşittir this props. Props. Buradaki amacımız şu. Eğer herhangi bir doğrulama işlemi gerçekleştirirse, yani kimlik doğrulama varsa bunu, yani buradaki kişi başarılı bir şekilde giriş yaptığında ana sayfaya yönlendirmesi için bunu dahil ettik. Hatta bu nereden geliyor? With Router'dan geliyor. Bunu da yapmıştık daha önceki derslerde. Daha sonrasında REST client post request app URL login, buraya value'su koyuyorum. Then res catch e. Burada catch'i register'dan alabiliriz. Register'ın içerisine geldiğimde şurada uzun uzun yazmaktansa burayı direkt alıyorum. Bir hata oluştu şeklinde. Bunu aldım. Register'ı kapattım. Şimdi const result res data const status res status. Şimdi geliyorum Laravel kısmına. Ben burada statüsleri hangisini almışım? Bizim varsayılan success'ımız 200. Bunu yazmaya gerek yoktu. 200 ve 500. Kullanıcı bilgi hatalı. Hatta buraya 401 mi yazsak? 401 şeklinde belirttik. Çünkü kullanıcının burayı şey yapalım. Boş dizi alacaktı. Status kodu 401, yani giriş hatalı. Buraya da hani giriş başarılıysa 200. 200 zaten kendisinden vardı. Buraya geldiğimizde 200 kendisinden, yani default olarak 200. Error kısmında da 500'dür. Ama biz 401 olarak bunu ayarlamasını istedik. Kullanıcı bilgileri hatalıysa. Login request'te de bize 422 status kodu dönecek. Yani bu işte e-mail eksik girdin, şifreyi eksik girdin ya da belli belli validasyonlardan geçemedin şeklinde. Yapacağımız olay şu. If status 200 ise else dedim. If status burada kaç, hangisi? 401. 422 yapalım ilk başta. Else if status 401 ise else ise tamam. Buradan notification error result düzeltirsek result set submitting false. Bunu alıyorum. Buralara kopyalıyorum.
Buraya aldıktan sonrasında buraya da aynı şekilde kodu yazıyorum. Buraya daha şunu şu kapattım. Set something yazıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Set something yazıyorum tekrardan. Buradaki olayımız şu. Const düzeltiyorum. Console log result'la bir bakalım buraya. Verimiz geliyor mu? Deneme.com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bastığımda kullanıcı bilgileri hatalı dedi. Şu muydu? Olmuyorsa yeni bir tane kayıt gerçekleştirelim. Test test@online.com, şifre 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 şeklinde kullanıcı bilgileri başarılı. Testi gelelim. Bastığımızda success true dedi. Bize datanın içindeki bilgileri getirdi. Buraya kadar tamamız. Şimdi yapacağımız işlem nedir? Let user data. Buraya geliyorum. Hangi bilgileri aldık? ID, name, email, ID, result data, ID, name, name yazdım. Email'i geliyorum buradan. Email, email yazabilirsin tabi. ID, name, email, constring, constring, constring yazdım. Daha sonra buradan geliyorum. Ne yazıyorum? Access token. 2cx access token. Access token'ı yazdım. Daha sonrasında let app state. Buradaki oluşturduğumuz obje bizim MobX'imizde save token kısmına göndereceğimiz data olacak. Burada ne yapacağız? Is logged in. Is logged in. Yani giriş var mı? Var. User user data. Daha sonra this props auth store save token, buraya da app state'imizi dahil ediyoruz. Bunu yaptık ve yönlendirme olayını gerçekleştiriyoruz. Buradan da ana sayfaya gitsin.
Daha nasıl yapalım? Kayıt işlemi başarılı dedikten sonra şöyle mi yapsak ki? Burada yazmak, kullanıcı girişi gerçekleştirildi. Notification success result diyelim. Bakalım. Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kullanıcı girişi gerçekleştirildi. Aynen bu şekilde. Ne yaptık? Kullanıcı girişindeki bilgileri alıp AuthStore'dan save token'a gönderdik ve girişi gerçekleştirdik. Peki sizin aklınıza şu soru geliyor olabilir. Benim bu yazdığım datalar local storage'e eklendi mi? Bakalım hemen. Application'a bastık. Buradan local storage'in altındaki bu HTTP localhost üçgene bastığımızda sıkıntısız bir şekilde AppState'in geldiğini gördük. Aynen AppState yazıyor. Burada verilerimiz gerçekleştiriyor. Dediğim gibi orada bir şifreleme yazdığımız için bütün her şeyi bir şifrelenmiş hale getirdi. Yani şurada Save token'a geldiğimizde bakın. Encrypt ile aldı. AppState'i secret ile formatladı ve WebRTC key'ini de string olarak gerçekleştirdi. Buraya kadar tamam. Şimdi baktığımızda giriş yap ve kayıt gidiyor değil mi? Bunları ikinci, yani bu videodan iki video sonrasında göstereceğim. Şimdi burada yapacağımız işlemi bir diğer videoda buraya çıkış yap koyacağız. Giriş yap ve kaydol kısmına da kullanıcının ismini çekeceğiz. Hani kullanıcı giriş yaptı ya. Artık giriş yap ve kaydol sayfası olmayacak. Çıkış yap olacak. Çıkış yapa bastığında çıkışı gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda kullanıcı giriş yaptı. Eğer ben geldim güvenlik açığı olarak ben buradan login dediğimde gitme olayına bakacak. Eğer giriş varsa login'e göndermeyecek. Bu olayları gerçekleştireceğiz bir sonraki videoda. Yani iki sonraki videoda. Şimdi bir sonraki videoda çıkış yapı gerçekleştireceğiz. Ondan sonraki videoda da işte bu private route olaylarını gerçekleştireceğiz. Bir genel olarak tekrar bakalım ne yaptık diye. İlk başta benim bu login kısmında rotasyon işlemlerini kullanmam için, yani bu yönlendirme, parametre alma, işte yönlendirme olaylar için with router'ı dahil ettim. Yani tamamen with router'la kapsadım. Sonrasında ben AuthStore'u kullanmak için Inject ve Observer'ı kullandım. AuthStore MobX'imi dahil ettim. Observer'dan da bunu hangi class'ta kullanacağımı falan dahil ettim. Daha sonrasında yukarıya Formik ve Yup'u koydum. Burada hangi metodunu çalıştıracağını belirttim handle submit şeklinde. Sonrasında Formik oluşturdum. Kapsayıcı elementin dışarısında. E-mail ve password verilerim olacak dedim. E-mail ve password verilerim için validasyon yazdım. Buradaki inputlara entegresini gerçekleştirdim. Butona bastığımda işte is submit ya da is valid olayında disabled olmasını ve tıklandığında handle submit'in tetiklenmesini gerçekleştirdim. Handle submit'ten de yani bastığımda on submit tetiklenecek. On submit'ten de hangi metot tetiklenecek? Handle submit, yani şu yukarıda oluşturduğumuz. Buraya geldim.
Props'tan Navigate'i aldım. Ve buradan giriş işlemlerini gerçekleştirdim. Kullanıcının girişi var mı yok mu onu buradan ayarladım. Eğer kullanıcının girişi varsa buradan kullanıcının bilgilerini almasını, daha sonra AppState içerisine eklemesini, AppState objesi oluşturdum. Onun içerisine ekledim. Save token'da da ben bunu hem MobX'e yaz dedim hem de local storage'e yaz dedim. Ve uyarı oluşturdum ve yönlendirdim ana sayfama. Eğer başarısızsa validasyon hatası mı diye kontrol ettirdim. Validasyon hatası değil. Baktım else if'le kullanıcı bilgileri mi hatalı dedim. O da hatalı değil. Yani şu an girdiği için ana sayfaya o yüzden şekilde konuşuyorum. Eğer veri tabanı hatası ya da kod hatasıysa onu göster dedim. O da değil. Sıkıntı yok. Eğer sunucu hatasıysa, yani server'a falan bağlanamamışsa bu hatayı karşıma çıkar dedim. Bunları da ayarladım ve bu hatalar sonucunda set submitting'i false dedim. Bu false dememin sebebi de butonu tekrar aktifleştir ki sayfayı ben kendim yenilemeyeyim, tekrar veriyi göndereyim şeklinde ayarlamış oldum. Bu videoluk bu kadar dostlarım. Elimden gelince, dilim döndüğünce login kısmını gerçekleştirdim sizlerle beraber. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.